Merhabalar, ben Dr. Ufuk Durgun, plastik cerrah uzmanıyım. Estetik ameliyatlarla ilgili bazı soruları bugün cevaplamaya çalışacağım.
Öncelikle sormak istediğim kombine ameliyatlar nelerdir?
Kombine ameliyatlar vücudun yani birden fazla bölgesinin aynı tek seansta yaptığımız ameliyatlara kombine ameliyatlar diye nitelendiriyoruz. Bunlar arasında en yaygın yapılan karın estetiği ile meme estetiğinin beraber kombinasyonları.
Peki hocam, kombine ameliyatların iyileşme süreci diğer ameliyatlara göre daha mı hızlı ilerler ya da daha mı hasta için güvenlidir?
Estetik ameliyatlarda yapılan kesi sonrası iyileşme aslında her ameliyatta aynı gibi diyebiliriz. Sadece yara bölgesi gergin olan hatların olduğu ameliyat bölgelerinde biraz daha zaman alabiliyor. Hastanın uyumu, düzenli korse kullanımı, pozisyona dikkat etmesi önemli. Ortalama 3 hafta içinde yara bölgeleri tam anlamıyla kapanmış oluyor. Bu tür şeyler.
Kesinin iyileşmesi için hastanın sonrasında yapması gereken özellikle bir şey var mıdır?
Örnek verecek olursak karın germe ameliyatından sonra bir dönem özellikle bir hafta 10 gün çok dik yürümemesi lazım ki kesi bölgesine gerginlik, tansiyon binmemesi gerekiyor. Çünkü yara iyileşmesinde de kötü yara iyileşme paternini yapan şeylerden biri gerginlik. Buna dikkat etmeleri önemli. Yine yara yeri bakımı. Bazı hastalar sudan çekiniyor, yani temizlemekten çekinebiliyor doğal olarak. Aslında bol yıkamak her zaman daha iyi. Oranın mikrop yükünü ne kadar azaltırsak enfeksiyon ihtimalini de azaltmış oluyoruz.
Teşekkür ederim.